DC Premium'la para kasma serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Farmımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. 2 haftadır video atamıyoruz. Bunun sebebi hasta oldum, virüs kaptım, ailece virüs kaptık. Gerçekten sıkıntı çektim, acı çektim. Ne biçim bir hastalıkmış. İyileşmem tam 2 hafta sürdü. Şimdi kaldığımız yerden farmımıza devam edeceğiz. Bu hastalık döneminde bir çekiliş kazandım arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu elemanın bir mağazası var. O mağazasından da birkaç kere ürün çekme şansım olmuştu. 22 dolar, 69 dolar ve 100 dolar. Şimdi çekiliş yapıyor haftalık. Ben size yayın geçmişini gösteriyorum. Bu çekilişi ben kazandım. Şu an 1000 dolarlık Bitcoin çekilişi yapıyor. Bakalım kim kazanacak. Hadi oğlum. O kadar insan içinden tek başımıza kazanmayı başardık. Ve kazanan Adem TR. Bu benim hesabım arkadaşlar. Size Twitch'ten yayın geçmişini gösteriyorum. Tam 1000 dolar. 18.000 TL yapıyor. Chat'te bizim adımızı spamladılar. Şuradan da hesabımı gösteriyorum. Adem TR benim hesabım ve para da benim hesabıma geldi. Eleman gönderdi. Toplamda 25.000 TL para var Bitcoin hesabımda. Paranın tamamını bu elemandan kazandım diyebilirim. Size yanlış bilgi vermeyeyim. Gerçekten bu arkadaştan para kazanmak inanılmaz zor. Bizim şansımız yaver gitti. Şöyle 1000 dolarlık bir çekiliş kazancımız oldu. Daha önce de bir 69 dolar, 100 dolar gibi mağazadan ürünler çekmiştik. Bunu da sizlerle paylaşmış oldum. Şimdi gidelim farmımıza başlayalım. Oyunumuza geçtik. Çarımızın son hali bu arkadaşlar. İki parça artı 7 mitrilimiz var. Geri kalan mitriller artı 6. George küpelerimiz vardı. Onları sattım. Onun yerine ruby alacağım. Çarımızda dual rol var. Mitril setimiz var. Bundan dolayı HP'miz, defansımız iyi durumda. Onun için ataka gideceğim. Atak küpeleri alacağım. Farmımıza Draki ile başladık. 3 çar Draki farmımız olacak. Bugün DC Prem'imizin ilk günü arkadaşlar. 2 tane shell, bir tane Weapon Breaker düşürdük. 3 çar Draki farmımızı bitirelim. Ondan sonra CZ Evil'lere kayacağız. Eski sistem devam edeceğiz. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci Weapon Breaker'ımız da geldi. Gayet güzel. Bu çarımızla 3 kere Draki'ye girdik. Şöyle görevlerimizi verelim. Çantamızı açalım. Güzel geçti arkadaşlar. 3 tane shell, 2 tane Weapon Breaker, bir tane de MS aldık. İlk çarımızı okeyiz. MS'ye gireceğim. Yan çarımıza geçtik. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. MS'ye girmiştik. MS'den bir şey düşüremedik. Devam. Son çarımıza geçtik. Bununla da ilk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Price çarımızda 3 kere girdik. Bir tane Weapon Breaker attı.
Draki farmımıza devam ediyoruz. Şöyle bir tane daha drop'umuz geldi. Köpek kestim. Köpekten MS'ye düştü arkadaşlar. 81 levelde bunlardan MS almak imkansız. Aslında şu anda Dark Knight materyali düştü. Sirius'e kapalı olduğu için MS at. Esnafta geçtik. Bosslarımız atıldı. Burada tek başımıza sanmayı devirmeyi başardık. Ancak drop alamadık. Önümüzde Snake Queen var. Bekleyelim, millet gelsin, bununla bir devirelim. Belki bir ne kalırız. Bir tür bossları turladık arkadaşlar. Bir şey düşürmeyi başaramadık. Burada Logos buff'ını gördüm. Hemen aldım. Ve başlar başlamaz bir tane boost düşürdük. 3-5 dakika içinde boost geldi. Bu bizim direkt çarımız olduğu için üzerime silah almadım arkadaşlar. Bir tane silahımız var. O yüzden silahımız patlayana kadar takılalım. Ondan sonra gideceğim. Zırt pırt RPR gelir. CZ'ye geçtik. Farmımıza evillerden devam edeceğiz. Buradan da bir tane çekiliş kazandık. Ufak bir para geldi arkadaşlar. Sağ olsun Elmoral Kralı etkinlik yaptı. Biz kazandık. Yukarıdan ismimiz geçiyor. Güzel. Evillerden devam ediyoruz. İlk drop'umuz trail'ımız geldi. Kaydı açacağım derken düşmanların saldırısına uğradık. Öldük. 3-4 kişi birden saldırıyorlar. Drop'u gösterdim mi bilmiyorum. Tekrar göstereyim. Trail'ımız geldi. Estant'a geçtik. CZ'miz çok kalabalıktı. Durmadan düşmanlar geliyordu. Ben de saldım arkadaşlar. JR'nin başlamasına 15 dakika var. 15 dakika burada takılacağız. Belki bu satar. Hatta bir de şunu basayım. Takılalım. İlk drop'umuz busumuz geldi. Wolf'ümüzü atalım. Başlayalım. 3 dakika olmuş arkadaşlar. 15 dakikalık farmımız olacak. Bir tane bus aldık. Başlar başlamaz. Bir bus daha atarsa çok güzel olur. Bu slot bozuk slot. Bir tane daha drop düşürdük. Shell'imiz geldi. Değersiz bir item. 3 tane drop peş peşe attı arkadaşlar. Impact, Shell, Boost. O yüzden gösteriyorum. Şimdi saatimize bakalım. 3 dakika olmuş. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci busumuz da geldi. Dediğim gibi arkadaşlar bu slot gerçekten bozuk. 12 dakikada 2 tane bus aldık. Bazen yarım saatte 5 tane bus atıyor. Bazen 1 saatte hiçbir şey atmıyor. 15 dakikalık ouch farmımızı bitirdim arkadaşlar. Şöyle saati gösteriyorum. JR vaktimiz geldi. 2 tane bus aldık. En son bir tane de elixir staff düştü. Bir 500K'lık da çöp atmış. Şuradan saatte gösterelim. Şimdi tam vaktinde JR tıklamaya özen gösteriyorum. Buraya tıklayalım. JR'miz başladı ancak bizi içeri almadı arkadaşlar. Şöyle bir hata verdi. Levelimiz düşük olduğu için almıyor. Oysa tam vaktine tıklamıştık. CZ'ye gidelim avuklara. Avuklara geçtik. JR'miz bitene kadar burada kasacağız. İlk drop'umuz fragmentimiz geldi. Başlayalı 3 dakika olmuş. 3 dakika önce JR başlamıştı. Fragmentimizi aldık. Gayet güzel arkadaşlar. JR bitmeden bir tane daha drop atarsa JR'mizi kazanmışız gibi olur. 3-5 dakikamız var. Ondan sonra buralar yine dolar arkadaşlar. JR bittiğinde. Bize bir tane daha drop lazım. Fragmenti güzel aldık. Hadi oğlum.
Bir tane daha drop düşürdük. Busumuz geldi. JR'yi kazanmışız gibi olduk. JR başlayalı 6 dakika olmuş arkadaşlar. 6 dakikada bir tane fragment, bir tane de bus aldık. Çok güzel. Devam. Evillere geçtik. Burada farmımıza devam edeceğiz. Avuklara keseciler geldi. Bir tane trial düşürdük. Bir 15 dakika takılıp çıkacağım arkadaşlar. Bugünün farmını bitireceğiz. Yarın devam edeceğiz. Bir tane daha drop düşürdük. Şuradan bir eleman geliyor. O Karus muydu, Human mıydı? Hemen bir lüp atalım. Humanmış. O da ton çekmiş. Trial'ımız geldi arkadaşlar. Bundan önce de bir tane XP Totemic Spear düşürdük. Bu XP itemlerin yarısı çok güzel para ediyor. Yarısı da para etmiyor. Biz para etmeyen yerden düşürdük. Kötü şans diyelim. Güzel bir şey olabilirdi. Trial'ımız geldi. Şununla birlikte keselim. Gayet rahat bir şekilde kesiyoruz. Wolf'ümüz bitti. Anvil'e geçtim. Ufak bir artı basma işlemi yapacağız. Farmımıza günün ortasında başladık arkadaşlar. Ondan dolayı biraz kısa oldu. Bu videomuzda 5 saatlik bir farmımız oldu. Yine güzel kazandık. Bir sonraki videomuzda eski sistem devam edeceğiz. Günde 8 saatlik farmımız olacak. Düşürdüğümüz dropların önemli anları hepsini birleştirip bir tane video yapacağız. Şimdi üzerime bir tane Weapon Breaker aldım. Amacımız bunu artı 7 yapmak. Biraz zorlayacağım. Ya Weapon Breaker'ı artı 7 yapacağız ya da Totemic Spear'ı artı 7 yapacağız diyecektim ki onu yaktık. Bunu da yakarsak 3 M'lik bir zararımız oluyor. Başarabilirsek 30 M'lik bir değeri oluyor. En azından 25 M kar bırakır. Totemic Spear'ı yaktığımız kötü oldu. Şunu yakana kadar atıyorum. Bunu yaktığımızda VB'mizi atacağız. Hızlı hızlı basalım. Shell'imiz gitti. Hemen bunu 6'ya atıyorum. Güzel. 6 oldu. Şu anda kârdayız. Ama yakmalık itemimiz yok. Trade atıyorum arkadaşlar. 5 yaparsak bırakacağım. 3'e attım. Yakarsak VB'mizi atacağız. VB'miz de giderse bir 5.5 M'lik zararımız oluyor farmımızda. Hadi oğlum. Güzel. Artı 7 yaptık. En azından 20 M'lik bir karımız var. Bu arada bayağı bir pazar yaptım. 320 M paramız oldu. Bunları da satalım. Ondan sonra bitireceğim. Farmımızın sonuna geldik. Bu videomuzu burada bitireceğiz. Biraz kısa oldu. Farmımıza günün ortasına başladık arkadaşlar. 5 saatlik bir farmımız oldu. Biraz pazar falan da yaptım. 320 M paramız var. En son artı 7 BB basmıştık. Bir sonraki videomuzda da bekleriz diyelim. Bitirelim. Eski sistem devam edeceğiz.